Merhaba arkadaşlar, bugün priz ile birlikte farklı gelen kablo bağlantısını yapacağız. Herkesin bir sorunu, işte gidiyorsunuz bir markete ya da herhangi bir milyoncu diyelim, Türkiye'deki gerçek bir milyoncuya gidiyorsunuz. Size böyle bir priz veriyor. Kablosunu da ayrı almak zorunda kalıyorsunuz. Biz de kablosunu ayrı aldık. Bugün bağlantısını yapacağız. Şunlar şöyle bir şekilde geliyor. Bunlar şöyle birleşik. Şu da onun içinde geliyor. Bunu kullanacağız az sonra. Şunu köşeye alalım. Bunlar elektriğin gitmesi için bazı teller. Bu telleri ben bir tanesini bağladım. Şimdi ikinciyi bağlayacağım. Şunu şöyle. Şurada bir giriş var. Şurada. Şurada girişe bu kabloyu bağlayacağız. Kahverengi kabloyu bağlayacağız. Sizde kablo rengi farklı olabilir. Nerenin nereye geldiği önemli değil aslında. Fazla önemli değil. Şöyle. Şuradan geçiriyoruz. Şöyle. Hiç duraklatma yapmayacağım. Siz ne yaşıyorsanız ben de aynısını yaşayacağım aslında. Şunu şöyle zorlukla geçiremedik. Şu kabloyu biraz daha şöyle bükelim, düzleştirelim. Şöyle olmadı. Evet, şöyle yaptık. Şimdi sanırsam geçecek. Hadi bismillah. Şöyle geçirsek nasıl olur? Hadi be. Yeniden şöyle geçirmeye çalışacağım. Kameradan çıktı herhalde. Geçiremedim hala. Şöyle. Benim kablo biraz yıpranmış tabii, siz açarsınız ucunu, biraz düzleştirirsiniz. Öyle hallolur. Şunu biraz çektik. Şimdi bunda bende herhangi bir vida falan gelmedi. Şunun gibi vida, böyle sıkacak bir vida falan gelmedi. Onun için sadece çeviriyorum. Çevirmeniz yeterli olacak aslında. O kadar şey yok. Çünkü az sonra kabloyu sıkılaştıracağız zaten. Hani kopması falan imkansız. Bir de şey korkusu var şimdi. Şu kablo tele değince yok işte kısa devre falan olur. Öyle bir şey olmaz. Onu söylemek istedim. Şimdi şöyle ortaya getirelim. Şöyle çıkışa doğru şunu çıkışa doğru. Burası çıkış oluyor şurası. Ona doğru yerleştiriyoruz. Şöyle bu birinci. Şunu da tam tersi yerleştireceğiz. Bir dakika, bu yine çıktı. Tamam. Şunu da şöyle yerleştireceğiz. Bir tane sarı kablo kaldı. Sarı kabloyu da şurada bir tane yuva var. Oraya yerleştirdikten sonra zaten bir tane çivi var burada. Onu bir sökelim. Elimizle kolayca sökülüyor. Onu söktükten sonra şuraya, gördüğünüz gibi şuraya sokacağız kabloyu.
Kabloyu şöyle isterseniz ikiye katlayın. İkiye katlayın. Sonra sokun. Şöyle girerse. Sonra şunu alın. Vidayı. Az önce gösterdiğim vidayı. Şöyle üstüne getirip sıkın. Şöyle. Sonuna kadar sıkın ki herhangi bir temassızlık olmasın. Şöyle sıkın. Sonra bu kabloyu şöyle köşelere falan alın. Onu en sonunda halledeceğiz bir taktığımızda. Şimdi şu kablo yerinden çıkmasın diye de şu ilk başta gösterdiğim şey takacağız. Şunu. Şundan takacağız. Şunu takacağız. Şöyle getirelim. Aslında yanımda bir kişi daha olsaydı daha iyi olurdu. Şöyle biraz zor olacak. Elimle falan sıkmaya çalışıyorum. Oturmuyor. Bir dakika. Yine olmadı. Dediğim gibi hiç duraklatmayacağım videoyu. Siz ne yaşıyorsanız ben de aynısını yaşayacağım. Şöyle yan çevirdik. Sıkışa başladık. Evet. Tamam, çıksın. Sorun değil. İşte bu sorunları siz de yaşayabilirsiniz. Ondan dolayı hiç duraklatmıyorum videoyu. Ya da hızlandırmıyorum. Herhangi bir montajda bulunmuyorum. Tamam. Sonra diğerini sıkacağız. Şöyle. Benim gibi sıkmayın tabii. Şöyle. Sonuna kadar sıkın. Şunu da. İyice sıkın ki herhangi bir kablo çekişte falan kablo tamamıyla yerinden oynamasın. O kötü oldu işte. Sonra yeniden içip yapma, içini açıp yapma falan. Ya da herhangi bir kablo kopar falan sorun yaşarsınız. Sonra normal şöyle şu tarafı bu tarafa bakacak şekilde şöyle kapatıyoruz. Sonra vidamız var burada. Bir tane vida sorunlu çıktı. Onun için oraya sıkmayacağım. Oraya bir bantla, hani koli bantıyla falan göstereceğim. Bir dakika, şunu bir sıkayım. Şuraya falan herhangi bir koli bantıyla falan bağlayabilirsiniz. Ben de bağlarım herhalde ya da bağlamam gereksinim duymam. Böyle. Şimdi test ediyoruz.